Bu videomuzda sizlere eski kasa bölümünü tanıtacağız. Karşınıza çıkan ekranda tüm liste sekmesinde yeni kasa bölümünden tanımlamasını yapmış olduğunuz tüm yazar kasaların listesi karşınıza çıkacaktır. İlgili yazar kasamızı seçerek VendorPOS uygulamamızla yazar kasamızın iletişimi için gerekli olan e, yazar kasamızın I P adresi ve port sayısını buradan giriyoruz. POS türünden de yazar kasamızın marka ve modelini seçerek yazar kasamızın tanımlamasını tamamlamış oluyoruz. Bu bilgiler ayrıca VendorPOS uygulamamız ile yazar kasamız arasındaki eşleşmede de bizlere gerekli olacak. Ayarlar bölümünü tanıtırken bunları da işleyeceğiz. Kaydet diyerek diğer ayarlamalarımızı da kaydetmiş oluyoruz. Dilerseniz kasa sil butonuna tıklayarak da ilgili yazar kasanın tanımlamasını VendorPOS uygulamasından silebilirsiniz.